Ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Skibidi Tuvalet modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Biliyorum herkes Ertuğrul videosu bekliyor iki haftadır ama e, Ertuğrul videosundan vazgeçtim arkadaşlar. Ertuğrul videosu yapmayacağım. Çünkü birkaç kere çektim çektim çektim. Baya kötü oldu. O yüzden yapmayacağım. Şimdi ben modu yükledim arkadaşlar. En sonunda modun nasıl yükleneceğini anlatacağım. Şimdi bakın burada bilenleriniz vardır belki. Bakın burada işte şeyler var. Hatta bakın bir kapıştırma yapalım. Mesela normal tuvaletli bir kapıştıralım bakalım. T V Man'i. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane birden. Gördüğünüz gibi ikisine de hakim. Bakın hala ama bir tanesini öldüremedi. Şimdi öldürdü. Yani mod böyle arkadaşlar. Hemen şöyle daha çok fazla tuvaletimiz falan filan var. Bakın işte burada upgrade'lenmiş şey var. Bu eski mod. Yeni modda bu Titan T V Man'in upgrade'lenmiş hali var. Ben onu da yükleyeceğim. Bakın işte Speakerman var. İşte ne bileyim Parazit var. İşte bir sürü şeyler var burada. G-Man var arkadaşlar. Profesör Tuvalet var. Plungerman var. Bir Speakerman'i mi koysak? Bakın Titan kameranın kameramanın ilk halini ve son halini koyacağım şimdi yanınıza. Yan yan yana. Bakın şu bir de şu. Bakın arkadaşlar farklara bakın. Bayağı bir fark var aralarında, görüyorsunuz. Hatta durun şöyle uçalım. Yani gördüğünüz gibi boy farkı var. Ondan sonra ne bileyim silah farkı falan filan bayağı fark var arkadaşlar. Şimdi bu ikisini G-Man'le kapıştıracağım. Yani iki tane G-Man'e karşı ne yapabilecekler klon olarak diye hesap edersek. <clears throat> Şunu da şu tarafa alalım. Bakın bir de Titan Kameraman Upgrade yazıyor. Bunda normal Titan Kameraman yazıyor. Şimdi iki tane koyalım bakalım G-Man'den. Evet koydum. Hadi bakalım iki G-Man versus iki Titan Kameraman. Bakalım ne olacak. Şu an izliyoruz. Şu an öbürünün umurunda değil. Şu upgrade'lenmişin. Öbür de garibim bir şey yapamıyor. İnşallah öbür Titan Kameraman da gelecek. Oğlum şu tarafa bir dön artık lan. Orada ilk Titan Kameraman ölüyor. İki G-Man'le kapışıyor adam oğlum, herhalde ölecek.
Bakın gördüğünüz gibi Titan kameraman ateş ediyorlar ama bunun skin'i yani. Neyse arkadaşlar. Bakın ben şuraya koyamadım. Hem şunu hem de şunu koyayım. Heh. Hadi abi kapışın bakalım. Evet şu an kapışıyorlar. Ben koyunca mı aklına geliyor lan kapışmak şerefsiz. Bak kapışıyorlar. Bu arada bir G-Man ölecek. Az kaldı canı. Böyle kapışıyorlar. Bakalım kim kazanacak. Bence Titanlar kazanacak gibi duruyor ama. Bilmiyorum şunun skin'e errak ya bir şeyler işte. Neyse boş verin. Lafı da söyleyemedim. Şu an şunun şuradakinin sağdakinin dünya skin'e errak taşıyan arkadaşlar. Umurunda değil. Ateş ediyor. Evet. Hatta ben Ertuğrul modu için arkadaşlar şey Ertuğrul için modu indirdim. Ama yani beş altı tane falan mod indirdim. Modlar çok kötü olunca ben de mecbur çekmedim. Orada biz biraz uzaklaşalım. Bir öbür şeyleri de deneyelim. Orada bir G-Man ölüyor. Allah öldür. Neyse. Bu arada siz hangi tarafı tutuyorsunuz? Kameramanları mı? Yani T V Man, kameraman, Speakerman mi yoksa e, tuvaletleri mi tutuyorsunuz? Onları da yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın burada Plunger Man var. Bakın burada şeyle kontrol edilmiş var. Yani şeyle parazitle. Plunger Man'le bir kontrol kameramanı karşılaştıralım bakalım. Plunger Man bu arada aldı lan. Çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel aldı yani adam. <laughs> Şimdi bakalım başka. Ee, kontrollü Speakerman var. Arkadaşlar onu da deneyeceğiz. Ama ilk başta şu iki tuvaleti bir yener misin canım ya? Adam taklatarak aldı ve Speakerman, evet. Ha? Nasıl oğlum? Bir dakika. Ha. Oğlum az önce öldü de. Garip oldum. Plungerman al lan şunu. Plungerman da öbür Titan kameraman gibi skin'e yarrak taşıyan yani. Bir T N T al patlatayım bakayım şunları ne yapacaklar. Ben çok merak ettim çünkü.
Buradan çakmak alalım. Burada T N T alalım. T N T. Aynen. Seni patlatacağım ben. Bakalım. Nasıl tutacak. Oğlum bu ne? Arkadaşlar oyun bozuldu. Abi şu an T N T patlaması lazım. Şu an nerede sıkıyor acaba? Evet, ebidik gubidik sesler çıkarıyor, görüyorsunuz. Şimdi upgrade'lenmiş kameramanı kurtarması için koyacağım. Bakalım kurtarabilecek mi? Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım. Başla. Üf, yok abi, bundan kapışacağı yok, ben gidiyorum. Arkadaşlar <clears throat> ben başka bir şey deneyeceğim. Başka bir yere koyalım. Bayağı uzak bir yere. Heh, tam şuraya güzel. Şunu şuraya, şunu da şuraya koy. Hadi kapışın bakayım. Bakalım kim alacak. Evet, ataklar başladı. Şu an ikisinin de canı aynı şekilde gidiyor. O Speakerman uçuşta. Bu sesini de açayım. Evet, orada Titan kameramanın can, canı da bayağı gitti. Yaha puh. Sık babam sık. Evet, hala devam ediyor savaş. Bu arada şey alacak kameraman. Bu arada biz de hemen şey alalım. Kontrolsüz Speakerman. Nerede? Ha, şu. Ay yanlışını aldık, ananı satayım. Oha abi, Titan kameramanın canı çok az kalmış. Evet, gördüğünüz gibi Speakerman'i kurtardık. Aman Allah'ım, Speakerman'i kurtardık. Muhteşem. Şimdi iki tane kontrollü Speakerman versus Speakerman versus Titan kameraman. Şu kameraman öleceği için yenisini koyacağım. Kapışın lan. Kapışıyor. Evet, şu an bayağı kapışıyorlar. Oyun sesini de arttıralım birazcık. Bayağı iyi kapışıyorlar vallahi. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin. Sonda e, şey de yapacağım. Oha, hemen ne ara dokuz dakika oldu oğlum video. Bu arada iki Titan kameraman arkadan indiriyor.
Şu an garip garip şeyler oluyor. Evet. Hadi kardeşim. Hadi az kaldı. Öldür lan şunu. Hayır, kameraman ölecek. Merak etme dostum, bizde sınır yok. Hadi bakalım. Kapışın. Dur bakayım paraziti. Aman. Hoca götlü bir dur. Amına kodum. Ben paraziti var mı? Parazit de yok. Manyak yok da parazit de yok. Evet, yeni parazit benim artık. Evet, parazit oldum. Hadi artık indir şunu. İndir şunu. İndir şunu. Hadi Titan kameraman. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi indiriş, indirilişine geçelim. Arkadaşlar Play Store'a geliyorsunuz. Play Store'um nerede benim? Heh, buradaymış. Craft Mod yazıyorsunuz. Yani nasıl yazılıyor diyeyim. Şu işte arkadaşlar bakın. Craft Mod yazıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın Library yazıyor. Bakın şuraya tıklıyorsunuz. Allah. Ondan sonra buraya şuna tıklıyorsunuz. Tabi bu varsa. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın dediğim gibi bakın şey gelmiş upgrade'li hali, onu da indireceğim ben. Bakın şuna basıyorsunuz, tamam mı, şuna. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra bakın şuna bastıktan sonra pardon. Ben başka bir şey üzerinde göstereyim bunu. Ben indirdiğim için modu. Bakın mesela başka bir şeyin üstünde göstereyim size hemen. Ama yani ona basınca da onu gösterecek. Mesela şuna basalım. Dosyaya basalım. Bakın buradan şu şu gösterdiğim yere tıkladığınız zaman böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın iki yüz elmasınız bakın yok gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bunu çarpıya basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Yanlış mı ettik? Dur. Pardon. Bakın indire tıklıyorsunuz o gösterdiğim yere. Hadi artık. Heh. Bakın şuna basın. Veya şu üsttekine basın arkadaşlar. Ondan sonra aşağı inin. Ve şurada şu reklam izle var. Sonsuz istediğiniz kadar reklam izleyip elması kazanıp o oyunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra bakın claim Allah. Bakın hadi iki yüz elmasını Ne oluyor ya? Hadi diyelim. Allah'ım bir oyun göstereceğiz. Gösteremeyiz diyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. <laughs> Neyse. Allah Allah. İlla bir reklam çıkacak ağzına. Gördüğüm oyununda. Bakın. Şuraya bakın. Şimdi diyelim bur şurada iki yüz elmasınız oldu ya. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra sizi Minecraft'a gönderiyor. Bakın Minecraft'a gönderdikten sonra yani o sizi Minecraft'a gönderecek. Ben böyle giriyorum hemen. Cik. Hemen size nasıl yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Ya bilen, bilen biliyorsunuzdur da. Olsun, ben gene de bilmeyenler için gösteriyorum. Allah. Hadi bakalım. Saat de dört. <laughs> Gecenin dördünde video çekiyoruz arkadaşlar ya. Vallahi video çekecek başka şey bulamıyorum. Bakın içerim aktarımı başarılı diyor. Sonra buradan yeni oluştura basıyorsunuz. Tabii ben şey indirmedim. Sadece öyle gözüküyor. Bakın buradan şöyle ayarladınız diyelim. Bakın ondan sonra şu davranış paketlerine geliyorsunuz. Davranış paketlerine bastıktan sonra bakın mesela şu mod değil mi? Şu mod. Bakın etkinleştire basıyorsunuz. Ondan sonra etkine tıklıyorsunuz. Ve bakın burada kullanılabilir de gösteriyor. Ondan sonra yukarı çıkıp oluştura basıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. İyi oy- oyunlar. Atalım bunu YouTube'a. Allah. Başka ne yapacaktım ya? Ha dur, o modu indireyim ben. T V Man modunu. Lan bak şu.